Gülcan Gelin'in L mimari plandaki mutfağı spor tarzda dekore edilmiş. Simli mutfak dolapları siyah kulplarla tamamlanmış. Ara fayanslarla tezgahın bir örnek olması mutfağa derinlik katmış. Kuğu musluk bataryası ve kare formdaki evye gayet uyumlu seçimler. Gelinimiz mutfağına özel bir kahve köşesi yaptırarak makinelerini yerleştirmiş. Üst kısımdaki karartma cam kapaklı dolabı ise fincanlarını ayırmış. Açılır kapanır beyaz yemek masası ve tonet sandalyeler mutfağın tarzına çok yakışmış. Açık gri bohem tarzı yolluk rengi itibariyle mutfağa hitap eden bir parça. Dolap kapakları gibi zebra storlarda simli kullanılarak mutfağa ışıltı katılmış. Son olarak opal başlıklı avizeyi mutfağa uygun bulduğumuzu belirtip sözü Buse Varol'a devrediyoruz.
Gülcan, valla mutfağını çok beğendim. İlk girdiğimde dedim ki ne kadar dar bir mutfak. Yani burası böyle sanki bitti gibi ama sonra buraya kahve köşesine dönünce anladım. Buraya bayıldım. Çok güzel.
Ha, teşekkür ederim. Ben de çok seviyorum orayı.
Sever misin kahve içmeyi?
Evet, çok severim.
Çok güzel bir köşe olmuş. Bunu sen mi yaptırdın, evde var mıydı?
Ben yaptırdım. Burası boş bir şekilde duruyordu. Ben de böyle değerlendirmek istedim.
Mutfak dolaplarını sen mi yaptırmıştın?
Yok, mutfak dolapları evde vardı. Ben sadece e, tezgahımı ve ara taşlarımı değiştirdim.
Tezgah. Çok güzel olmuş. Bu da sanki bunun devamıymış gibi. Yani tam bir bütün olmuş.
Evet, zaten aynen zaten aynı anda yaptırdım ikisini. Özellikle onun için de kestirdim aynı tezgah.
İnanılmaz güzel. Çok beğendim. Bence beğenirler diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Perdelerin, evet, mutfak perdesi gördük. Zebra bir perde. Şimdi ben bakıyorum gelinlerim neyi eleştirirler, neye yorum yaparlar diye. Muhtemelen şu tezgahın yanındaki yağdanlık ve baharatlarla ilgili bir şeyler söyleyebilirler. Doğalgaz borularına yine belki bir şey söylerler ama sen boyamışsın galiba onları.
Boyadım, evet.
Siyah değil mi normalde?
Siyahtı normalde, biz boyadık.
Onu eleştirebilirler. Bir de halılarını belki eleştirebilirler diye düşünüyorum.
Evet, eleştirebilirler.
Neden iki tane halı kullandın?
Upuzun aldığım zaman hem yıkatması zor oluyor hem de e, dar olduğu için o taraf, burası da çok açık kalıyor.
Boş kalıyor.
Aynen boş kalıyor. Zaten masamın altında boş. E, çok fazla boş alan olduğu için bu şekilde yapmak istedim.
Hı hı. Belki renkleri böyle biraz daha hani gri değil de çünkü gri çok bir tek tezgah aralarında grilikler var. Daha çok siyah ve beyaz ağırlıklı.
Aslında aslında burada beyaz halı vardı ama mutfakta beyaz halı kullanmak çok zor olduğu için anca altı ay dayanabildim. Sürekli leke, sürekli leke.
Evet, yemek yaparken her şey sıçrıyordur onun üstüne.
Evet, ondan sonra altı ay sonra da bu şekilde gri halıları aldım, değiştirdim, rahatladım.
Rahat mısın şu an?
Şu an rahatım.
Valla ben genel olarak beğendim. Avizeni de çok beğendim. Her şey birbiriyle bir bütün şeklinde, uyum halinde. Gayet güzel.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim Buse Hanım.
Vallahi gelinlerim şimdi gelsinler bakalım neler bulacaklar, neler.
Ben de çok merak ediyorum.
Hazır mısın?
Bomba gibiyim.
Peki ben o zaman gidiyorum. Gelinlerimi çağırıyorum.
Tamam Buse Hanım. Tamam, bekliyorum burada.
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hanımlar mutfağıma hoş geldiniz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ben başlayayım istersen.
Tabii canım.
Oh my god. <laughs> Oh, Vış gerçekten de bu zebra ve neden böyle simli?
Vış. Ben zaten perdeleri eleştireceğinizi düşünüyordum.
Hı hı.
E, gri detaylarından dolayı istedim. Ayrıca seninki, seninki kadar simli değil en azından.
Ama gri, ama işte ona o kadar yorum yapıp kendini bu kadar simli ve mutfakta neden? Benimki en azından salondaydı.
Ben şık seviyorum hayatım. Simli seviyorum. Ne yapabilirim?
Olmuş mu sence?
Mutfakta sim ne alaka?
Evet olmuş bence. Gri uyuyor en azından.
Bence olmamış. Çok karmaşık her.
Seninki gibi uyumsuz değil.
Bak orada goldlar var. Yer kalın.
Canım o bardak bardak.
Şunlar siyah olsun.
Oradaki bardak.
Şeylerine bak.
Rose gold ne var?
Aa,
Biraz batıra
Gri bak yerlerim.
gold işte sen sen kendin diyorsun
kaçıyor sanki.
Bak yerlerim, fayanslarım gri.
gold.
Ara taşlarımda gri detaylar var.
Ben uygun gör ben uygun görmedim. Ayrıca şuradaki kapak çok gözüme battı. Benim kapaklarıma kapaklarıma takmışsınız.
Nerede ben göremiyorum.
Bak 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 açık etrafı.
Gözükmüyor buradan ama.
Kenarlarını bir alçıyla falan kapatabilirdiniz.
Aa, evet kapatabilirdin.
Bor
Ben onu hiç görmedim. Eğer ki görseydim kesin kapatırdım. Muhtemelen eşim oraya bir şey yapmış. Ee, dışarıya elektrik çektik. Ondan dolayı orada bir şey yapmış. Görseydim kapattırırdım, emin olun.
Bir de borularını keşke bir kere daha üzerinden boyasalardı. Çünkü
Evet.
Evet.
bir çirkin bir görüntüsü var.
Hı hı. Hiç dolapların üstünü silmiyor musun? Nasıl görmedin?
Üç kere sildim ama hiç oraya dikkat etmedim gerçekten.
Nasıl? Şey hep alçılar çıkmış.
Hayatım ben boru ustası değilim ki yani ona dik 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 ona bakmıyorum.
Hayatım borudan bahsetmiyorum ki kapaktan bahsediyorum bak.
Tamam, e, kapağı görmedim bu arada.
Ee, ben...
Gözümden kaçmış.
Halıyı ben bitirmeden. <laughs> İkili olmasını sevmedim.
Tamam hadi bitir.
Tek bir tane koyabilirdin ya da hepsini mi kaplatsaydın? Ne yapsaydın? Niye böyle?
Buraya e, tek bir halı ince olacaktı. Burada bayağı boş alan kalıyor. Ayaklarım üşür yani.
Ama
Zaten masanın altında halı yok. Ayaklarım üşüyor. Burada da ayaklarım üşümesin dedim.
Bu halıları özel ölçülü yaptırabiliyordun.
evet.
Bence e, o dolaba göre olan kısmını kestirebilirdin.
Aynen.
Daha düz bir, tek düze bir şey halı
Tek
Hı hı.
dururdu.
düz onu nasıl yıkayacağım? Nasıl yıkatacağım?
Aynı şekilde çıkartıyorsun, yıkatıyorsun, geri seriyorsun.
Çok kötü bir görüntü olurdu bence. Ben böyle çok beğeniyorum.
Bence böyle de kötü bir görüntü var.
Ee, ben kahve köşende tezgahın olmasını çok saçma buldum. Kahve köşelerinde tezgah olmaz bence. Yani dolabın kapağı olabilirdi.
Kahve köşenin tezgah değil de ne olur?
Daha düz bir görüntü olurdu.
Dolabın kapağı olursa hayatım su döküldüğünde şişer, onunla mı uğraşacağız? Ben bunu sonradan yaptırdım.
Silersin geçer.
İkisini bir beraber yaptırdım. Çok da beğenerek yaptırdım. Bütünlüğü de bozulmadığını düşünüyorum.
Bugün de maşallah üç gündür sustun sustun, kendi günün gelince konuşuyorsun.
E, herkes kendi evini savundu yani. Ben savunmayacak mıydım?
E madem konuşabiliyordun keşke diğer günlerde konuşsaydın.
Yeteri kadar konuştuğumu düşünüyorum.
Bence konuşmadın, için şey burnundan konuşuyordun.
Evet, burnumdan konuşuyorum. Hastayım hayatım.
Bohem halıyla spor şık e, avize ne alaka ya da restoranda, lokantalarda kullanılan şey gibi, e, masa gibi. Sandalyeler zaten balkon sandalyesi. Madem bohemle devam ediyorsun, bohem sandalye de koyabilirdin buraya. Ben e, pek bağdaştıramadım burayı.
Bu bununla takım, sen lokantaya gittiğinde plastik masa oluyor önünde, böyle masa mı oluyor Allah aşkına?
Lokantada plastik masa mı oluyor?
Klasik.
Evet.
Bunun aynısı oluyor.
Ay,
Ayrıca bu bunu balkon,
Avluda yemek vermiyorlar.
bana bir bana bir fotoğraf atarsın.
bir sürü balkonum var. Balkona çıkartsaydı.
Alan geniş olmadığı için bu şekilde bir masa kullandım arkadaşlar. Sandalyelerim de uyumlu olduğunu düşünüyorum.
Benim masamı o kadar
Zaten ikisi takımdı. İsimlerine kadar aynı. Ben de bu şekilde aldım. Sadece minderi ayrı şekilde satılıyordu. En uygun minderin bu olacağını düşündüm. Bu arada benim eski halılarım beyazdı. Eğer ki halılarım o zaman da gri olsaydı bunu da gri alırdım. En azından orada bir uyum olurdu.
Peki
Halılarım beyaz olduğu için gri, gri aldım.
sen bu sandalyenin beyaz olduğunu mu düşünüyorsun?
Nefes al konuşurken.
Efendim?
Çünkü bu sandalye krem.
Sandalye krem.
Beyazla bir alakası yok.
Tamam, masa beyaz.
Mutfağım beyaz ya.
Masa beyaz.
Mutfak beyaz.
Mutfağım dolabım beyaz.
Halı gri.
Niye her şeyi bembeyaz almak zorunda değilim? Ton sür ton diyordu ya dün Roza Hanım.
Ama tamam ton sür, ton sür ton olabilir ama sen diyorsun ki takım aldım. Şimdi bu beyazsa bu krem olmaz, o
Bu niye böyle? Aynen.
Ha, onu
takım olmaz. E, ayrıca bohem halıysa madem bohemle devam edecektin.
Bu arada halım bohem değildi.
Bohem bir sandalye alabilirdin.
Ben halımı sonradan aldım. Beyaz halı kullanmak mutfakta zor olduğu için halımı değiştirdim. Gri bir halı aldım buraya. Bunu koyabilir misiniz yerine?
Dol koyarız.
Tabii ki.
Bulaşık makinesi.
Bulaşık makinesinin dolabı kapağı.
Evet, kapağını değiştirmişsin. O orada çok hoş görünmüyor bence.
Evet. Kapağını, kapağını değiştirmedim. Ankastre bulaşık e, makinesi o.
Hı hı.
Başka bir şekilde bulamadım. Bunlardan aradım. Bunlar simli olduğu için bulamadım.
Hı.
Ama az önce dedin ki mutfağımın her tarafı beyaz mı olacak zorunda dedim. Madem beyaz olmasını istemiyordun, bize bu kadar yorum yapıyorsun. Niye bulaşık makinesini kaplattın? Tonu da tutmuyor zaten.
Ne renk yapsaydım hayatım, o zaman da diyecektin ki her şeyin beyaz, o farklı renk.
Yani kapatma gereği duymasaydın o zaman bizim yorumumuza neden işte beyaz yapmayacağım da ne yapsan?
Kapatma gereği duymasaydın derken onu zaten kapatmak zorunda.
Açık bıraksaydın bulaşık makineni.
Aşkım o ankastre, bilmiyor musun? Açık bırakılmaz.
Öyle almasaydın, normal bulaşık makinesi alsaydın.
Evet, e, o konuda bir şey diyemeyeceğim. Şimdiki aklım olsa normal bulaşık makinesi alırdım. Gerçekten ben de onun orada sırıttığını düşünüyorum.
Ben mutfak dolaplarının simli oluşuyla storunun simli oluşu benim gözümü çok yordu. Keşke ikisinden birisi düz bir renk olsaydı. En azından sim olmasaydı.
Evet, aslında store yerine belki e, düz bir tül alabilirdim. O zaman güzel durabilirdi.
O zaman tam davet evine dönerdi sim sim. Onu da simli alsaydın.
Hayır, onu da düz alsaydım güzel olabilirdi. E, ama ben yine de yakıştırıyorum mutfağıma. Simli simli çok hoşuma gidiyor. Bir giriyorum böyle parlıyor her yer. Bu ışıltılı hayatı ben seçtim.
Keşke seçmeseydin.
Yo, seçtiğim için çok mutluyum.
Ya ki ara taşlarını da o zaman sim yapsaydın.
Evet, benim de dikkatimi çekti.
Biraz parça parça durmuş. Bir de ikisini aynı yapmaya çalışmışsın ama ikisinin de birbirinden bir alakası yok.
Hı hı. Kızlar bu arada hemen onu söyleyeyim.
İkisi de çok saçma.
E, biz tezgahı sonradan aldık. Ara taşlar elimizde vardı. E, elimizde varken başka almak istemedim. Ara taşıma en uygun tezgahı aldım.
Nasıl vardı yani?
Önceden elimizde vardı. E, an- annemler yaptırmıştı kendi mutfağını.
Elimiz kalanları
Aynen, ben de kalanları kullandım.
Sen de kalanını çeyizinde tuttun. İyi yapmışsın.
Evet.
E, niye mermerini beyaz yapabilirdin?
iyi yapmışsın.
Fayan, illa aradaki fayansın.
Ya da onlar da böyle aralı aralı
Düz beyaz mı?
Aynen düz beyaz.
olabilirdi.
Ya en uygun rengi almak istedim. Ben böyle desen olarak çok beğeniyorum. En uygun rengi almak istedim. En uygun olarak da bunu buldum. Yani ben de farkındayım. Keşke düz olsaydı, aralarda derz izi olmasaydı. Ama bu şekilde oldu.
Ama keşkeler keşke de kalıyor.
Aslında çok da çok da uygun durmuyor. Onların sanırım mermer desenleri gri, bunların siyah.
Hı hı.
Orası kır,
Daha başka bir
Hangisi siyah?
gri gibi.
renk, aynen.
Hangisi gri, hangisi siyah?
Yani
Bak
Şey kahve
şu altı
şu aynen.
köşendeki mermer deseni.
siyah gibi, o gri gibi, bu siyah gibi.
Buradaki farklı.
Aşkım bir şey söyleyeceğim. Bak bu tezgahla o tezgah aynı aynı yerden alındı. Bütündü, kesildi, oraya koydu. Ben
Tamam,
Daha çok
tezgahı sonradan
ben de diyorum ki
aynı görünmüyor, aynen.
aldım.
e, arkadaki gri, orası
Siyah.
Evet, ben de söyledim ya.
siyahlı diyorum bak.
En uygunu buydu, o yüzden bunu aldım.
Tam düz beyaz
Keşke düz beyaz
Grili, grili
alsaydın.
alsaydın.
bulamadım. Düz beyazda düz beyazda istemedim ama bir düşüneyim.
Mutfağına çok daha güzel olurdu.
Bu arada doğalgaz borunu da plastik olarak kaplatmışsın. Bari dolabın gibi simli bir şey alsaydın ya da yaptırsaydın da daha uyumlu olsaydı.
Keşke simli bir şey alabilseydim. Bu arada orada mobilyadan bir şey vardı. Şişti alttan. Su değdiği için orayı temizlerken. Şiştiği için ben onu attım. Size özel bunu aldım yani siz geleceksiniz diye.
Oraya su ne kadar öyle gidebilir de öyle şişiyor hemen, onu ben anlamadım
E, biz
Ben an
ya.
gelmesek gözünü yormayacak o zaman.
Ben de altı yıldır kullanıyorum bir şeyleri, hiç şişmiyor.
Bana o
ben işte onu anlam veremedim.
Hayatım seninki kapalı bile değil senin.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bana o kadar yorum yaptınız, kapatsaydın, kapatsaydın diye. E, o zaman biz gelmeseydik sen de kapatmayacakmışsın. Ben bunu anlıyorum o zaman.
Hayır. Hayır, zaten benimki kapalıydı ama siz o çirkin Şişik görüntüyü görmeyin diye ben değiştirdim. Daha tatlı bir şey aldım.
Sen sürekli herhalde foşur foşur mus şey tutuyorsun, hortum tutuyorsun.
Vallahi ben foşur foşur, evet ben foşur foşur temizlik yapmayı çok seviyorum.
Ama dolapların üstünü silmediğini söyledim.
Dolapların üstünü üç kere sildiğimi söyledim hayatım.
Ama oradaki kapağı görmedin.
<laughs> Görmedin ama.
Kapağı görmedim, evet gözümden kaçtı.
Ya, birazcık yorum yaparken kendi evinizi de düşünerek yorum yaparsanız daha iyi olur diye düşünüyorum.
Ee, avizeyle başlayalım.
Evet, fiyat sormak istiyorsun.
Perdeyle ya da perdeyle. Oh my god'lık.
altı bin liraya almıştım ikisini birlikte. Geçen sene aldım.
Biraz fazla değil mi ya?
Normal fiyat.
Geçen seneye göre altı bin T L.
Ben bu kahve köşesini ne kadara yaptırdığını merak ediyorum. Çünkü bunun camı içi gösteriyor ama oradaki cam içini göstermiyor. Bu yüzden bir uyumsuzluk görüyorum.
Ee, ben burada fincanlarımı ve sunum şeylerimi sergilemek için böyle bir şey yaptırdım.
Sergilemek için.
Keşke onu da aynı şekilde seçseydin de daha şık bir görüntü olurdu.
Ee, o zaten vardı. O zaten vardı. Ben burada yine siyah kullandım ama sergilemek için açık bir renk kullanmayı tercih ettim. Kahve köşesinin fiyatını da bilmiyorum. Babam mobilyacı. Onlar yaptı. Fiyatını bilmiyorum.
Beyaz eşyaları ne kadar aldın peki?
Beyaz eşyaların hepsini yetmiş bine aldık.
Ne zaman? Bir yıl önce mi?
Aynen. Onu, yok. iki yıl önce.
İki yıl önce yetmiş bin lira.
Halı.
İkisi birlikte iki bin beş yüz lira.
Ben şu meşhur masa sandalyenin fiyatını merak ediyorum.
E, to- toplam beş bin lira.
Çokmuş ona ben.
Ama mermeri?
Evet. Toplam otuz bin lira, otuz beş bin lira gibi bir fiyatı olması gerekiyor.
Mermeri.
Evet, ikisi birlikte. Oradaki de var ya, ikisi birlikte.
Son olarak bir şey daha söylemek istiyorum. Bu buzdolabını hiç kullanmıyorsun herhalde.
Süs.
Kapıdan dolayı açılmıyor zaten. O, o kapı zaten başlı başına bir e, olay.
Evet.
Yani o ahşap kapı ne alaka, bu bembeyaz işte goldlar, bronzlar bilmem neler.
O kapı ahşap mı hayatım?
Ahşap değil mi o? Ne o?
Değil, ne o öyle ahşap mı?
Ne öyle?
Ne o?
Onun rengi gri yani.
Gri.
Evet.
Gri mi?
Gri ahşap
Gri mi?
Ahşap değil, ahşap dediğin renk ne olur hiç bakmadım mı?
değil mi o?
Hanımlar, ahşap dediğiniz rengin değil malzemenin adıdır. Dolayısıyla ahşabın çok fazla renk çeşidi olabilir.
Dolabın kapısı bu tarafa açılmıyor mu mesela, hani değiştirip?
O benim kanayan yaram arkadaşlar. İki kere servis çağırdım. İkisinde de değişmez dedi.
Hı hı. Çünkü böyle zor olur.
Ondan sonra bir kere e, kapı çıkartıp kullanmayı denedim. Hem buradan aşırı soğuk geliyor ve koku geliyordu.
Koku gider. Hı.
Sürgülü bir kapı yaptırsam dedim. O da çok dandik duruyor. Çünkü benim alanım yok. Yani alanım olsa içe doğru açılıyor ya sürgülü kapılar. Alanım olmadığı için dandik duruyordu.
Bir şey sorabilir miyim?
Ama buzdolabımı, buzdolabımı değiştirmek istiyorum en yakın
Yani hangi sürgülü kapı içe doğru?
Evet.
zamanda. Evet, sorabilirsin.
Sürgülü kapı için nasıl yerin yok?
Ee, bu camlı olan dolabın dışı siyah çerçeve, onun dışı gold çerçeve.
Gold mu? Hayır, gri hayatım mı?
Buradan gold gibi duruyor.
Evet, yansıma olduğu için olabilir ama gri o.
Ay yine de gri yani, birbirine uyumlu değil renkleri.
Hı hı. Yani ben orası bir bütünlüğü bozun.
Gri'nin de ton sür tonunu yapmış.
Evet, ton sür ton yaptım hayatım. Gerçekten geldiğinden beri gözünü kahve köşemden alamıyorsun. E, nerede ne bulsam diye incik cincik bakıp duruyorsun.
Evet hayatım.
Kapıdan ne ara oraya geldin merak ettim.
Evet hayatım. Üç gündür hiç kahve içemediğim için özellikle dikkatimi kahve çekti. Umarım bugün senin evinde kahve içeriz de böyle bir sıkıntım kalmaz.
Açıklık kapanır mı?
Hanımlar, derzlerden kapıya kadar yorumladığınıza göre artık bitmiştir herhalde.
Evet, bitti.
Bitti.
E hadi o zaman hep birlikte yatak odasına gidelim. Bakalım orası hakkında neler söyleyeceksiniz.